Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet bildiğiniz gibi Çılgın Sayısal Loto'ya yeni bir özellik eklendi. Bu yeni özelliğin adı Süperstar. Süperstar'da ikinci çekiliş makinesinde ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz daha fazla ikramiye kazanabileceğiniz süperstar özelliğini oynayabilmek için çılgın sayısal lotoda 6 numarayı belirledikten sonra en az 1 numarada süperstar için belirlemeniz gerekmekte süperstar numarasına doğru bilmeniz durumunda hem kazandığınız kategorilerin ikramiyesini artırabilecek hem de yalnızca süperstar numarasını bilerek ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar'la oyunda ne kadar ikramiye kazanacağınızla ilgili detaylı bilgileri ise www.milipiangoonline.com adresinden ve en yakın bayinizden öğrenebilirsiniz. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişini özel makinelerimizde 90'ar adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle <laughs> kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt. Siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de Joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ine doğru bilip bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz ve biraz önce de belirttiğim gibi ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet Superstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6 5 4 3 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto'da bugünkü büyük ikramiye miktarımız 45 milyon 126.030 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 21.34'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Evet ilk şanslı numara 13 sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Çılgın sayısal lotoda 5, 5 artı 1, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet ikinci şanslı numara 22. Makinemiz üçüncü şanslı numara için toplarını karıştırmaya devam ederken ben de sizlere bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi millipiyango.online.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, üçüncü şanslı numara 8. Sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bakalım dördüncü şanslı numara ne olacak? 73. Evet makinemiz beşinci şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere. Toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Mini piyango şans oyunları uygulamasını indirerek... Dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet 5. şanslı numara 71. Ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk çok büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Evet altıncı şanslı numara 3. Makinemiz Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacağınızı hatırlatmak isterim. Evet Joker numarada belli oldu. 58. Evet ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. Gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Herkese yeniden bol şans dileyelim. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Superstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Superstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet, Superstar numarası da belli oldu. 6 Evet iki makinemizde çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 3, 8, 13, 22, 71, 73, Joker numara 58 ve Süperstar numarası 6. Evet çekiliş eğitimimizde ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal lotoyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecanı ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları online.comda ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı